Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iç mekan bitkilerimden biraz bahsedeceğim. E, deve tabanım vardı benim. Bunu aldığımda sadece iki yaprağı vardı arkadaşlar. Bu ve şu yaprağı vardı. Bakın şöyle kökü de, kökünde de böyle bir çiçeğim var. Buraya diktim. Şuradan başlıyor kökü. E, iki tane yaprak vardı deve tabanımın. Sonra üç tane daha geldi. Çok hoşuma gidiyor bu. Bunu size göstereyim dedim şöyle. Ee, bunun bakımı çok kolay arkadaşlar. Ee, çok fazla su istemiyor zaten. Ne kadar çok susuz bırakırsanız o kadar böyle yaprak açıyor. Genelde yumur, haşlanmış yumurta suyu kürü. Şöyle içtiğim kahvelerin telvesini sulayarak e, diplerine döküyorum kür olarak. Ve bu şekilde bana üç tane yaprak verdi. dört beş ayın içinde diyelim. Şimdi şunları da size göstereyim. Şurada da mesegana çiçeğim var. Bu da gayet güzel e, gelişim gösteriyor. Altta birkaç tane yaprağı kurudu. Onları e, almıştım. Şu yaprağını da makasla şuradan şurasından keseceğim. E, bu da gayet güzel. Çok fazla su istemez arkadaşlar. Ev iç, iç mekan bitkisi olarak gayet e, sağlıklı bir çiçek. E, havadaki tozları topluyor. Ve ben sonra bunları yıkıyorum, yapraklarını siliyorum. Bugünkü e, videomda da arkadaşlar şurada benim barış çiçeğim vardı. Ben Trabzon'a gidip gelene kadar barış çiçeğim maalesef e, kurudu. Şöyle birkaç tane yaprağı kaldı. Şöyle birkaç tane yaprağı kaldı bunun. E, ben bunu değiştirmek istiyorum. Çünkü ilk aldığımda bunun saksı, yani yap, çok büyüktü bu. O yüzden saksı, büyük bir saksıya dikmiştim. Barış çiçekleri arkadaşlar küçük saksılarda daha güzel oluyor. Ve bunda birkaç aydır bunda duruyor. Hiç gelişim göstermedi. Çünkü kök e, köke gidiyor. Bakın saksı bayağı büyük. Şurada da yine bir mesegana çiçeğim var. Bunun saksısı da çok küçük. Şimdi bunların saksı değişimini yapacağım. Yani barış çiçeğimi küçük saksıya alacağım. Bu mesegana çiçeğimi de bu, bunu alacağım. Ve bu şekilde bakacağım barış çiçeğimin e, gelişimine. Yani gittiğimde susuz kaldı, yaprakları kurudu ve bunlar kaldı sadece. Aralardan çıkıyor ama çok üzüldüm böyle olmasına. Ki barış çiçekleri küçük saksıları daha çok seviyor. Yaprağa gitmesi için küçük saksılarda bulunması gerekiyor. Yapraklarını da böyle fısfıslayın yeter. Şimdi ben e, bunların değişimini size gösteremeyeceğim. E, saksılarını değiştirdikten sonra videoyu alırım. Hemen geliyorum. Şimdi değiştirip size son halini göstereyim.
Arkadaşlar bakar mısınız? Köke gitmiş hep. Yani ne demek istediğimi anlayın diye size göstereceğim. Şu kadar küçücük yaprakların bu kadar büyük. Bakar mısınız? Hep köke gitmiş. O yüzden onu küçük bir yere alayım ki artık köke gitmesin, yapraklara gelsin. Mesegana çiçeğim de gerçekten kurtulmak istiyormuş. Hiç toprak kalmamış. Onda bakar mısınız? Şöyle. Bunları şimdi kurtaralım. Yer değişikliği yapalım. Evet arkadaşlar, saksı değişimini yaptım. Ee, burası biraz berbat oldu ama içim şimdi rahat etti diyebilirim. Ee, bakın arkadaşlar şöyle, e, barış çiçeğimi küçük bir saksıya aldım. Zaten öyle bir köke gitmiş ki köke gittiği için bir türlü yapraklarını büyütemiyordu. Şimdi içim rahat etti. Kendine göre bir saksıya aldım ve e, sizlerle de gözlemleyeceğim. Bu çiçeğim de zaten bayağı bir köklerde toprak kalmamıştı. Bunu da yine hak ettiği saksıya koydum. Burada biraz toprak kaldı. Şimdi balkona geçeceğim. Balkondaki çiçeklerimi de bir göstereyim size. Ve bu bunları da e, böyle tek... Şimdi göstereyim size, anlatamadım. Balkona şöyle çıkalım. Dışarıda da aşırı bir rüzgar var ama güneşli bir hava hakim. Şimdi balkonu görelim. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Bunları görünce insanın hayatına hayat geliyor. Yaşama sevinci daha çok artıyor. Siz de mesela evde sıkılıyorsanız gerçekten böyle şeylerle ilgilenin. Toprağa dokunun. Toprak e, her şeyin ilacı. Zaten topraktan gelmedik mi? Bakın şöyle nasıl şahlandılar. Aşırı derece e, rüzgar var şu anda dışarıda ama şöyle size genel bir görüntüyü göstereceğim. Sa- e, sardunyalarım nasıl coştu. Coşmaya devam ediyor. Bakın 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 şu sakız nasıl coştu. Şimdi yerdekileri göstereyim size. Yeni diktiklerim buradaydı. Bakar mısınız? Bunlar da tutmuş yani. Tuttuklarını nereden anlıyoruz? Hemen şuradan bakıyorum. Bakın gölgede de görebilecek misiniz bilmiyorum. Böyle yeni yeni böyle fidecikler veriyor. Hepsi tutmuş. Şimdi ben arta kalan toprağımdan şunlara bir şeyler yine ekeceğim. Yine bunlara küçücük çok sevdiğim sardunyalardan ekeceğim. Böyle bisiklet görünümlü bir saksım var. Boş duruyordu. Arta kalan e, toprağımla buna bir ekim yapacağım. Sukulent mi dikerim, kaktüs mü? Şimdi bakacağım. Evet bakın yeni diktiğim e, sardunyalarım, ceylan gözlerim. Bu turuncu ceylan gözü. Bakın böyle oluyor. Ama hiç su sulamıyorum. Bu pembe ceylan gözü. Burada da alacalı bir ceylan gözü var.
Şöyle göstereyim size. Bakın, e, hiç tomurcuk olmayan sardunyalarım da tomurcuklanmış. Bakın bakın şunun güzelliğine bakın ya. Ne kadar güzel Rabbim yaratıyorsun. Şurada sakız sardunyam var. Bunu asayım. Asmıştım da çok rüzgar var diye bunu aldım. Bakar mısınız rengin güzelliğine? Yani çıkmıyor şeyde ama çok güzel bir rengi var. Kırmızıyla karışık sakız sardunyam. Şu köşeye aldım. Şimdilik burada dursun. Şunun rengini size nasıl göstereceğim bilmiyorum. Çok da güneşten rengi belli olmuyor. Böyle çok e, güzel bir pembe. Bu senenin moda neon rengi pembesi var ya, ona benziyor. Bir de burada ortancaya benzer sardunyam var. Henüz tam açmamış ama açınca ortancaya benziyor ve üzerindeki tomurcukları görünce gerçekten şükrediyorum. Bakın burada bir tane var. Şurada iki. Aşağıya doğru geliyorum. İçerisinden yine geliyor üç. Şu dört. beş. Bakın şunun içinden yine geliyor altı. Ve şuralarda da yine küçük sardunyalarım var. Atlas çiçekleri de ekmişim. Şöyle döneyim. Diğerlerini de göstereyim size. Videoyu kapatalım. Yavaş yavaş çekeyim ki başınız ağrımasın. Bakın burada da askıda olan sardunyalarımda da çok güzel tomurcuklar var. Geliyor böyle diplerden yine. Bunları budamıştım. Budayınca daha güzel tomurcuklanmaya başladılar. Tabii. Güzel güzel buralardan geliyor. Şu anda kurtçuklar yok. Kurtçuklar gitmişler doğal seyriyle. Bakın şurada da yine sardunyalarım. Aa, bir tanesi kırılmış. Rüzgardan olsa gerek. Şu sardunyacığım kırılmış. Bunu da şöyle yine öldürmek istemiyorum. Şöyle şu kenarca iliştireyim. Tutarsa tutar, tutmazsa tutmaz. Tutacağını da sanmıyorum ama orada dursun. Begonvilimi göstereceğim size arkadaşlar. Bakın begonvilim açmalara başlamış yine. Hani açacak mı diye merak ediyordum. Açıyor arkadaşlar. Bakın gayet güzel de gelişim gösteriyor. Trabzon'dan gelince, hani tatilden geldiğimde neredeyse kurumaya yüz tutmuştu. Hemen imdadına yetiştim. Şurada kırmızı atlas çiçeğim var. Öyle bir şahlanmış ki bu. Bakın şuralardan Küçük küçük yavrucuklar veriyor. Dip tarafında da süs çamım var. Bu süs çamı hiç suyu sevmiyor. Onu söyleyeyim size. Diktim böyle, arttı gidiyor oradan. Ve e, kırmızı atlasımın dibinden fideler vermeye başlamış. Atlas çiçeklerinizi kendi haline bırakın arkadaşlar. Kendi haline kalınca daha iyi oluyorlar. Bakın büyük atlasım burada. Ee, bundan çok satış yaptım. Almak isteyen bana Çiçek Dünyam Instagram kanalımdan D M yoluyla ulaşabilir. Ee, ben bundan verdikçe o daha çok geliyor çünkü diplerden. Gül çiçeğim de yine güzel. Oradaki kaktüslerim de gayet iyi. Acem halısı çiçeklerim de çok güzel. Telgraf çiçeğim burada. Balkon küçük olduğu için hepsi bir araya girdi ama yapacak hiçbir şey yok. Şurada da küçük bir sukulentim var. O da gayet güzel. Bakın ablaları. Yani bunları size göstermelere doyamıyorum. Diğer atlaslarım bu altlarda. Paskalya çiçeğimin görüntüsünü görün arkadaşlar. Şuradan şöyle bir göstereyim size Paskalya çiçeğimi. Bakın. Bunu orada bıraktım. Hiçbir şekilde sulamıyorum. Orada gölgede duruyor. Gölgede durdukça daha çok büyüdüğünü gördüm. Burada yine yeni diktiğim atlaslarım, e, testere aloe veram. Bakın burada yine çiçeklerim gayet güzel gördüğünüz gibi. Şurada bir tane yılan kaktüsü var. Bu içerideydi. İçeride hiç büyüyemiyordu. Buraya diktim. O da büyüyor. Yanına da atlas koydum. Diğer atlaslar da burada. Bakın nasıl büyüdüklerini görün. Yine sardunyacığım. Tomurcuklu tomurcuklu geliyor. İç mekandan başladık, dışa doğru çıktık. Böyle sukulentlerimi de göstereyim. Kapatayım videoyu. Testere aloe veralarım çok güzel arkadaşlar. Buradan nasıl büyüklüğünü anlatacağım size bilmiyorum. Bakın şuradakine. Harika görünüyor. Şurada da benim sukulentlerim var. Bunlar nasıl ki içeride hiç güzel olmuyorlardı. Gerçekten dışarı alınca şahlandılar yani. Yapraktan da çoğalıyorlar. Size göstereyim hatta. Şurada şuracığa bir yaprak düştü bakın. Şuracıkta bir yaprak düştü ve hemen böyle büyümeye başlamış şu. Ve şurada da bir tane gördüm. Dibine düşmüş. Neredeydi o? Şurada bakın. Hatta iki tane var burada. Şundan göstereyim size. Oynamak da istemiyorum bakın.
Bakın dip, dibine düşmüş. Burada oluşmaya başlamış. Şu. Bir de şu. Bakın. Yapraktan çoğalıyor. Kendi halinize bırak, kendi haline bıraktım. Şurada da kullanmadığım bir demir vardı. Onu da yanına sapladım. Hani demir vitamini de alıyorlar. Bu şekilde bir güzellik burada var. Buna bayılıyorum. Keşke evde böyle böyle evde canlı dursalar da eve alabilsem ama evde olmuyor. Soğuğu seviyorlar. Yani sert havayı seviyor bunlar. Dış mekanı çok seviyor sukulentler. Evde oluyor ama böyle cılız cılız büyüyorlar. Şuradaki sukulentim. Diğer şunun içine bakacağım. Bunda bir tane vardı. Yanına telgraf diktim. Yine ayrı bir sukulent diktim. Süs çamı diktim. Burada bir sürü sukulent çeşidi var içerisinde. Artık bunlar büyür. Bakın atlas bile diktim. Yapraktan çoğaltmalar bir şeyler. İçinde büyüyorlar. Büyüsünler. Diğer şunu da göstereceğim. Şuraya alıp göstereyim. Şuna bakar mısınız arkadaşlar ya? Ne kadar güzel görünüyor. Aslında bunu böyle yuvarlak bir e, saksıya dikmem gerekiyordu. Böyle genişçe yuvarlak oluyor ya. İnşallah ona uygun bir saksı alıp bunun da saksısını değiştirmeyi düşünüyorum. Çok güzel. Aralardan da geliyor bakın. Ben şimdi buna şu şeye e, birkaç bir şeyler daha dikip geleyim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben dikeyim. O saksıyı da size daha sonra göstereyim. Çünkü video çok uzadı. Sonraki videolarımda size göstereceğim. Balkonda yine şenlik var. Bahar havasında balkonda bah, e, sonbaharda balkonum yeniden canlandı. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.